Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Merhaba, nasılsın, iyi misin? Bu videoda altmış beş bin kupa olacağız. Hazır ve tıkladık. Savaş topundayız, oyun alanı. Tara, Maisie ve B ile birlikte şu an maça giriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bir iki el az önce oynadık. Deneme oyunu olarak. <laughs> Tam altmış beş bin kupa olacağız. Eğer iki maçı kazanırsak, kazanamasak da bu videoyu göremezsiniz büyük ihtimal. <laughs> Eğer bu videoyu izliyorsanız mutlaka mutlaka iki maçı da kazanmışızdır demektir. Bu harita güzel. Maisie karakteri iyi ama biraz dikkatli oynamak gerekiyor. Özellikle Axe ve Super'i iyi zamanda atmak lazım ki rakibi zorlayabilirsiniz. Oh, Stu, Ems ve Mortis. Tamam. Bunlar, bunlar fena olmayacaktır.
The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
Aa, kahretsin. Aa. Çok kötü attım ama şeyi değil mi ya? Süper'le hiç iyi tutturamadım. Trickshot'ı güzel ataydım iyiydi. Ben Mortis'in bana süper atacağını zannettim. Aa, helal sana. Bravo. İyi oynadık ama. Sadece gol atmada biraz problem oldu.
We started out.
Oğlum yine süper gitti. Aa, çok yakındı. Çok yakındı. T S denemesi hiç iyi değildi. Ancak süperi de iptal ettik. Akslar zaten bir anda iptal oldu bizim. Çok çabuk aks bitiriyorum ya. O yüzden şu şeye çok şaşırıyorum. Maçın sonuna kadar adamın aksesuar beklet-, bekletmesine. Güzel. Hemen attık golü. Sürekli sağa gitti, sola gitti. Geri geldi. Artı yedi. Bir maç daha alırsak tam oluyor. Hadi bakalım. Tam oluyor diye söylediler. Aynı harbi oluyormuş ha. Ben bakmamıştım. Hadi bakalım. Oo, güzel maç olacak. Bir anda attı. Hadi bakalım. Oo, güzel. Frank var. Mortis var. Stu var. Çok güzel. Yalnız herkeste şey var. Ustalık bizde yok. Maisie'ye bak, inanılmaz bir karakter değil mi abi?
Bing. Bing. Güzel olacak bunlar. Bunlar çok çok keyifli olacak bu. Bekletiyorum, bekletiyorum. Bekle. Bekle bilek gücü. Bilek gücü bekle. Of. Of. İnanılmaz. Kırmızı kart arkadaşlar. Aa, çok güzeldi gerçekten. Stu senin abin. Antin. Stu mu? Vay, her yere anti olsa ne olur. Çok güzelsin. Harika. Şedi çok iyi oynadı burayı. Kanka bence öleceksin. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum karşıya var ya çok çok ama çok antiyiz. Asla atamazlar ki. Atamazsınız. altmış beş bin kupa. Sonunda olduk. Uzun süreçti. Özellikle son iki yüz kupası çok zorladı bizi. Çok ama çok zorladı. Normalde patır kütür kasıyorduk. Ve sonunda tam altmış beş K almış olmamız lazım. Vay canına. Oo, çok iyi. Tamam. iki yıl daha oynamak yok. Şu arkadaş da dokuz yüz olaydı iyiydi. Bu aşağıda biraz kaldı. Olsun, zaten en yukarıdaki kupalarımı bin elli yapmak için tekrar girmem gerekecek. altmış beş K'da sürekli durmayacağım. Ama tam altmış beş K olması video hasebiyle diyeyim. Çok güzel oldu. Yayındaki arkadaşlara teşekkür ederim. Şu anda aynı zamanda yayındayız. Sempatik, Furkan, Batuhan, Yakup, Brokun, Beyza, Hesen, Ali, Jont. Beni de oku mutlu olayım diye yazmışsın. Gördüm seni. <laughs> Eyvallah. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi iki tane maç kazanarak altmış beş bin kupa olduk. Bunun devamına güzel bir iki tane video ekleyebilirim. Çok kısa olmasın video diye. Devam etmek istemiyorum. altmış beş K böyle kalsın videoda. Geriye bir iki tane bonus video koyarak videoyu sonlandıralım. Şimdilik görüşürüz.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.